Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. GTA 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son çok deli olaylarla karşı karşıya kalmıştık. Bakalım bugün başımıza neler gelecek, ben de çok merak ediyorum. Bu artık Donald mıdır nedir, bu abimizin görevleri bitsin diyorum. Hadi bakalım Donald abimize gidelim. Bakalım ne diyecek. Ondan sonra Azuke gene çıktı. Bir de bu Ralph midir nedir, bu adam gene çıktı. Şurada bir yerde can olacaktı. Oradan bir can alalım. Şöyle devam, devam. Şurada bir yerde bir can barı olacaktı. Hop, tamam, sıkıntı yok. Şuradan çıktığımızda bir yerde kapıdan çıktık mı can barı olması lazım. Heh, bak. Aa, biliyorum ben bu işi ya. Haritayı ezberleyince her şey çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi burayı aldık. Çünkü canımız azdı. İyi oldu bu açıdan. Tamam, şu Donald mıdır? Donat mıdır? Hop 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 hop, polis. Aa, nasıl bir dönüş o ya? Dimdik gelip bir anda dönmek nedir ya? Hadi biz magandayız. Sen polissin lan. Ülkenin polisi bile kafayı yemiş arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Şimdi şunu şey yapalım. Evet. Hemen Donald abimize gidelim bakalım ne diyecek. Eşlikçi hizmeti. Heh, bir o eksikti.
You are proving to be a safe investment, a rare thing in these days of falsehood.
Güvenilir bir yatırım.
My Oriental friend will need an escort while he takes my latest acquisition to be authenticated. I want you to follow him and make sure both he and my package get to Pike Creek unharmed.
Eyvallah. Eyvallah. İyice ayakçı belledi bu adam bizi ya. Ya iyice ayakçı olduk bunun gözünde. Konuşma lan. Yürü. Yürü. Hadi. Nerede bu adam? Ha, burada. Ha, o arabaya mı bineceğiz? Bir dakika. Hadi yürü. Hadi yürü. Geç sağından. Bak ya, karşı karşıya gidiyorsun. Ya sen ne kadar saçma bir adamsın ya. Bak. Yürü. Bak. İyi de abicim. Hadi yürü. Heh.
Acaba hasar vermem mi gerekiyor ya? Ya da onun hasar almaması mı gerekiyor? Merak ettim. Ama bence hasar almaması gerekiyordur. Biz bir peşine düşelim de. Yavaş yavaş. Oğlum ne dengesiz kullanıyorsun ya. Tamam. Haydi başladı gelmeye adamlar. Oy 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 oy. Durun lan. Lan araba patlayacak. Tamam. Bunu kurtardık. Biri tamam. Oğlum gidin başımızdan. Gidin, adam bir an önce varacağı yere varsın. Tamam güzel. Dur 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 dur. Lan! Tamam. Oğlum ne kadar kötü bir kamera açısı burası. Kaç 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 kaç, patlasın o. Patla patla. Tamam, birinden kurtulduk abi. Adam gidiyor. Yürü arkadaşım sen. O da gitti. Hadi güle güle sana da. O da bitti. Tamam. Oğlum geç şu adamı. Heh, geç. Hay arkadaş. Yürü git lan. Aferin. Aferin. Atla çabuk. Atla arabadan. Çabuk atla. Çabuk çık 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 çık. Adam kaçıyor. Hop. Aman. Hemen yetişelim abimize. Geldim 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 geldim. Oğlum nereye gittin bu kadar hızlı ya? Geldim.
Neyse ki bir takım adamlardan kurtardım. Hadi bakalım. Oğlum yürü hadi yürü. Ne biçim kullanıyorsun ya? Tamam, arkadan kimse gelmiyor. İyice ayakçı olduk ya. Tamam, güzel. Ya soldan gitsene be arkadaşım. Soldan gitsene. Yürü. Heh. Bak. Ya arkadaş sen ne kadar saçma bir adam çıktın ya. Ha, beni de ezdin. Yürü. Hele şükür. Ne kadar saçma bir adamsın ya. Başımızı derde sokacak. Gerçekten başımızı derde sokacak yani. Yürü hadi. Şimdi yürü çabuk. Oho, her yerden adamlar ateş ediyor ya. Yürü. Öldürecekler. Lan patlatacaklar adamı. Patla çabuk. Lan! Lan öleceksin. Lan öleceksin. Lan! Allah cezanı vermesin. Kaç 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 kaç, patlayacağım. Uuu, dur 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 dur. Gel buraya, gel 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 çabuk. Hasar patlayacak şimdi. Oo, ucundan yırttık ya. Yemin ediyorum ucundan yırttık. Oh, Allah'ıma bin şükür kurtuldum. Heh. Wichita bahçelerindeki ankesörlü telefona git. Konuşacak işlerimiz var. Ya sen kimsin be arkadaş? Nereye geldik şimdi biz? İlk şehir mi burası? Neresi burası arkadaş? Haritada yok ki burada. Harbiden harita yok.
Yok. Vay vay vay. Nasıl geri döneceğiz bakalım. Ha buradan. Tamam, bu köprüden karşıya geçeriz. Aynen. Bu da olur. Yavaş yavaş bu odaya atıyor bak bizi. Ama buradaki görevler bitmeden oraya geçmem yani, kusura bakmasın. Bak oradaki ev kayboldu. Buraya şey yaptı. Vay be. Hop. Güzel bir atlayış. Tabii. Böyle tahmin etmiyordum. Tamam. Patlasın, sıkıntı yok. Hazır eve yakınız. Hemen kayıt alalım buradan. Güzel. Adama bak ya. Şimdi telefon görevi çıktı bir de başımıza. Araba da yok. Çok güzel. Bravo. Hemen kaydı alalım. Biliyorsunuz oyun eski. Her şey olabilir. Tamam. Yürü bakalım ana yola. Yalnız ucu ucuna bir sıkımlık canı kalmıştı. Gerçekten bir sıkımlık canımız vardı yani. Arabada. Gel lan buraya. Şu geleni alalım. Hem de güzel bir araba geliyor. Çita geliyor. Çita. İn bakayım lan. İn. Hadi. Güzel araba. Siyah çita. Bu oyundaki en hızlı arabalardan biridir. Haydi bakalım. Hop. Gene geldik Donald abimize. Hadi bakalım ne diyecek acaba? Oltaya getirmek. Gene kimi getiriyoruz?
A lesson in business, my friend. If you have a unique commodity, the world and his wife will try to wrestle it from your grasp, even if they have little understanding as to its true value. SWAT teams have cordoned off the area around my associate and the package. Get over there, pick up the van, and act as a decoy. Keep them busy until you ensure his escape.
Ne diyorsun sen?
Oğlum ölüm emri verdi resmen bize. SWAT ekibiyle baş et diyor ya. Bu nasıl bir psikopat arkadaşlar? Nerede olay, karşıda mı? Arkadaş ya, bu karşısı da artık bezdirdi ama yani. Her iki laftan biri karşıda karşıda. Gidelim bakalım. Hayret bir şey ya. Ha, bir SWAT ekibi eksikti ya. Yavaş yavaş oyun bizi karşıya götürtecek anlaşıldı. Gene yükselecek bu, dur. Güzel. Şuradan devam ederiz, kalksın. Of of. Yaktı bizi bu olaylar. Gerçekten yaktı. Bir SWAT ekibiyle işimiz yoktu. O da oldu sonunda. Hop. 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 Bu haritayı çok bilmiyorum. Baştan söyleyeyim şimdi. Bu haritada kaybolabiliriz. Ufak bir yer ama çözeseye kadar sıkıntı büyük. Hadi. <clears throat> Bütün yolu kapamışlar. Nasıl halledeceğiz bunları? Şunu ez. Hop. Burada da polis var. Bu adam çıkamaz tabii ki. Bak. Böyle olmayacak demek ki.
Biraz taradım bilerek. Belki kaçarlar gibisinden. Burası neresi? Hastane mi burası? Ne bu? Abi oraya odaklanmışlar. Yerlerinden bile oynamıyorlar ya. Aferin. Çok güzel. Bravo. Gel. Gel. Hop. Hop. Gel. Gel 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 gel. Korkma gel. Gel. Ne olur peşime düş yani. Ay ne olur düş peşime. Polis departmanı. Hastane. Çok enteresan bir görev. Tamam. Uy. Ne diyorsun ya? Hacı burada polis yok. Oy oy oy. Oha oha. Şimdi ben buradan dönersem aşağı doğru hiçbir şey olmaz. Hop. Çok zor, çok zor, çok zor. Üf üf. Nereden gidiyorduk? Sol sağ. Git kardeşim başımdan git. Buradan hemen sağa, aynen düz karşıya devam. Polislerden kurtulmanın bir yolunu bulmak lazım. Başka türlü kaçamayız buradan. Buradan gidelim. Lan! Kaç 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 kaç, patlayacak kaç.
Hayatımda gerçekten gördüğüm en zor görevlerden biri yani bu. GTA'da. Kal orada. Yat orada kal. Hadi sen de kal. Çok güzel. Böyle geldiğimizi hatırlıyorum ben karşıya geçmek için. Yani gizlenecek yerler buluruz ama çok zor. Abi gerçekten zormuş arkadaşlar ya. Tamam. Onlar zaten taklada tukla. Taklaya geliyor hepsi. Bildiğimiz şehir mi? Abi ne olur bildiğimiz bir yer olsun. Arabayı yenileyebileceğimiz bir yer var mı? Oo tamam. Buradan şimdi sol yaparız. Şurada bir yerde arabayı yenileyebileceğim bir yer var diye biliyorum. 2. Nasıl ya? Ben burayı anlamadım. Bu Donald'ın görevini yapmayacağım. Açık açık söyleyeyim, yapmayacağım. Yani burada da kalıyorum. Hayatta yapamam ben bunu. Ne yapacağım hakkında bir fikir yok ki. Polisleri atlatmaya çalış. Olmuş 6 tane yıldız. Nasıl kaçıracağız arkadaşlar yani? Yani eğer bilen varsa lütfen yazsın. Gerçekten yapılacak gibi değil. Kaydetmiyorum da. Kesinlikle burada kayıt almam. Yani silahlarımı kaybettim, her şeyimi kaybettim. Kesinlikle yapmam. Burada kalıyorum dediğim gibi. O görevi de nasıl yapacağımı ne olur yorumlarda belirtin. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Tekrardan dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.